Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz tekrardan. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere yeni içerik hazırladık. Sizlere bundan biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi arkadaşlar on üç saat otuz yedi dakika içinde başlayacak olan bahar sürümü hakkında da bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar sizlere bu videomuzun içinde. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bahar etkinliğimizi anlatmayalım. İlk öncelikle yeni hazırladığı, hazırlayacağımız içeriklerden bahsedelim bu videomuzda. E, şimdi arkadaşlar yaklaşık dokuz on video kadar arkadaşlar e, kısa videolarda anlatacağım sizlere. E, neden kısa arkadaşlar onu da belirteyim öncelikle. Takipçilerimizin e, kısa videolara daha yakın olduklarını bildiğim için arkadaşlar e, kısa yapmaya karar verdim videoları biraz. Bu yani bu yeni içeriğimizi. E, yeni içeriğimiz arkadaşlar her mevki için özel yetenek geliştirmeyi ve hangilerini vermeliyiz e, mevkiler için arkadaşlar. Bunları hakkında bilgi vereceğim sizlere. Ve her e, özel yetenek için daha kolay almaları için bazı antrenmanlar hazırladım arkadaşlar. E, bunları hepsini sizlere anlatacağım kısa kısa videolar yapıp arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar biraz daha açık olmak isterseniz söyleyelim, yani anlamanız için. E, mesela diyelim kaleci G K, e, bildiğiniz gibi özel yetenekleri arkadaşlar e, birebir birebir diyorum pardon. E, nasıldı? Bir saniye bakalım. Bizde var. O birebir kurtarıcı mıydı? Ne diye? E, teke tek durdurucu e, özel yeteneği var arkadaşlar. Ve e, penaltı kurtarıcılığı var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bunların ikisinin hakkında arkadaşlar, kaleci hakkında yani. E, bunları sizlere anlatacağım. Hangileri iyi, hangileri ne işe yarıyor veya e, ve bir mesela penaltı kurtarıcılığı için hangi antrenmanları yapmanız gerekiyor daha kolay alması için, teke tek durdurucu için hangi be-, becerileri daha iyi olması gerekiyor ve hangi antrenmanları yapmanız için e, daha kolay alır özel yeteneği. Bunlar için sizlere e, bazı konularda yardımcı olacağım arkadaşlar. Yani bu şekilde mesela her gün gibi iki günde bir yani arayla e, mesela e, ilk önce kaleci antrenmanı, kaleciyi anlattırıp sonra D L, sonra D C, bu şekilde ilerleyip arkadaşlar sizlere de yardımcı olmak istiyorum. Bu içeriği ne zaman paylaşmaya başlayacağım arkadaşlar, bunu da sizlere belirteyim biraz.
Bunu arkadaşlar ee, yani yarın pazartesi olduğu için e, arkadaşlar dünya sıralaması federasyonların puan durumlarını sizlere bildiğiniz gibi anlattırıyorum her pazartesi ve o videodan sonra yani pazartesiden sonra salı veya çarşamba gününden sonra arkadaşlar e, bu videoları yani yeni içeriğimizi sizlerle paylaşmaya başlayacağım. E, yavaş yavaş diyelim arkadaşlar. Ve bu içeriğimizden haberdar olmanız için arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olup arkadaşlar bildirimlerinizi açarsanız çok sevinirim ve sizler de e, bu konu hakkında e, bilgi sahibi olmuş olursunuz arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar bu içeriğimizi de anlattık ve şimdi geçelim arkadaşlar biraz da bahar <clears throat> bahar sürümü hakkında sizlere bazı konularda yardımcı olalım. Ee, bahar sürümü hakkında da arkadaşlar biraz konuşalım yani. Bilgi edinelim hep birlikte. Ee, bildiğimiz gibi e, arkadaşlar bu ilk geldiğinde yani iki üç gün önce ilk geldiği zaman arkadaşlar bahar etkinliği olarak gelmişti bizlere. Yani e, ev ana sahibi ana sayfamıza. Ve herkes tabii ki beklediğimiz gibi olmadı arkadaşlar. Ben de o şekilde bekliyordum. Ee, maç yapıp hediyeler kazanmakta arkadaşlar. Ama maalesef arkadaşlar etkinlik değil bu. Bahar sürümü şu oluyor. Mesela bir oyuncumuz maçta e, güzel oynar ve süper moralli e, olarak bize görününce yani arkadaşlar tutuşan bir oyuncu oluyor. Ee, ve bahar sürümü olduğu için de bir tane de ilk on birimizi arkadaşlar yani yanmayan bir futbolcuyu mesela şu şekilde e, mesela diyelim bizim arkadaşlar gördüğümüz gibi üç dört tane oyuncumuz yanan futbolcu oluyor ve yanan futbolcu olmayan e, bir oyuncumuzu bahar sürümü etkin olduğu sürece arkadaşlar e, yanan futbolcu bir tane mesela yeni oldukça arkadaşlar e, bir tane oyuncumuz da yanan futbolcu oluyor ilk on birimizde. Mesela e, ve diğer başka bir türlü de arkadaşlar size anlattıralım. Yanan futbolcu kazanmamız için arkadaşlar mesela yedeklerimizden olsun veya ilk on bir olsun arkadaşlar bir futbolcumuzun yıldızı atlaması gerekiyor. Şu şekilde yani. Diyelim <clears throat> diyelim e, yedek oyuncumuz arkadaşlar kalitesi yetmiş dokuz veya elli dokuz. Bunu arkadaşlar seksen altmış yapınca arkadaşlar oyuncumuz tutuşan e, futbolcu oluyor. Ve bahar sürümünden de e, etkin olduğu için arkadaşlar bir oyuncumuz da ilk on birden de tutuşan bir futbolcu oluyor.
Ee, ve arkadaşlar şu şekilde de sizlere bir gösteriş yapalım. Mesela diyelim Seskir oyuncumuz ilk on birimizde doksan sekiz kalitede değil mi arkadaşlar? Ee, bu oyuncumuz mesela doksan dokuz olacak ve yüz olunca arkadaşlar otomatikman yıldız atladığı için yüz e, oluyor. yüz oluyor diyorum pardon, morali süper oluyor, çok süper oluyor. Yani tutuşan futbolcu oluyor arkadaşlar. Ve o tutuşan futbolcu olduğu zaman arkadaşlar ne oluyor? Seskir e, tutuşan futbolcu zaten normalde oluyor. Ve bahar sürümü de etkin olduğu zaman arkadaşlar mesela diyelim e, Mourinho mesela S T oyuncumuz, iki M C oyuncumuz, D M C ve D R oyuncumuz, kalecimiz e, şey değil değil mi? No, tutuşan futbolcu değil. E, bunlar arkadaşlar mesela e, bahar sürümünden bir oyuncumuzu, herhangi bir oyuncumuzu e, tutuşan futbolcu olarak bizlere gö- gösteriyor yine arkadaşlar. Ve biz bunu bilmiyorum arkadaşlar tam olarak ama büyük ihtimalle e, herhangi bir oyuncu olarak e, oyun, oyun kendi ayarlayacaktır bunu. Yani bizim e, yapacağımız bir şey yoktur buna diyorum. Bilmiyorum şimdi onu, orasını orasını e, etkinliğimiz başla bahar, bahar sürümümüz başladığı zaman göreceğiz. Ve yedeklerimizde de arkadaşlar mesela diyelim gördüğünüz gibi otuz dokuz kalitede bir oyuncumuz var. Biz bunu e, görüşmelere hazırladığımız için arkadaşlar fazla e, şey yapmıyoruz ve bu oyuncumuz arkadaşlar kırk olunca tutuşan bir futbolcu oluyor değil mi? Yedeklerde de. E, ama arkadaşlar yedekte olduğu için bu yedekte tutuşan futbolcu oluyor ve bizlere arkadaşlar bir tane de bahar sürümünden bir e, ilk on birimize bir tane tutuşan futbolcu sunuyor. Mesela diyelim e, olmayan bir tutuşan futbolcu herhangi bir oyuncumuz yine olmuş oluyor tutuşan futbolcu. Yani anlayacağınız arkadaşlar bahar sürümü şu şey bu, bu e, konu hakkında bizlere yardımcı olacaktır. Fazla bir e, şeyi yok arkadaşlar. Ve sizlere bir tane daha var sonunda, onu da anlattırayım. Ee, bahar heyecanı yayılıyor arkadaşlar. Önümüzdeki üç günde tutuşan her, her yeni oyuncu için başlangıç on birinden başka bir oyuncu tutuşacaktır. Ee, burada da arkadaşlar bizlere belirtmiş Nordeus arkadaşımız ve e, eş zamanlı olarak aynı türden başka bonuslar etkinleşebilir. Yani arkadaşlar bu <clears throat> üç gün içinde e, eş zamanlı olarak yani aynı türden başka bonuslar da etkinleşebilir diyorlar. Bunu da e, hep birlikte yani etkinliğimiz e, başlayınca göreceğiz. Gördüğünüz gibi muhteşem özel etkinlik de diyor buna.
E, on sekiz saat yirmi sekiz dakika sonra bu etkinliğimizi inşallah görmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, bahar sürümü hakkında bazı bilgiler verdim ve e, yeni içeriğimiz başlatıyoruz arkadaşlar. Bunun hakkında da bazı bilgiler verdim. İnşallah videomuz arkadaşlar beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone de değilseniz arkadaşlar abone olup e, bildirimlerinizi açarsanız bizim yüklediğimiz videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yani yeni içeriklerle, yeni güzel videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve e, videomu arkadaşlar, videolarımı izlediğiniz videoları yani e, beğenip yorum yaparsanız çok sevinir olurum, çok sevinirim arkadaşlar. Bizlere destek olmanızı istiyorum yani. Bu, bu kadar emek harcıyoruz. İnşallah emeğimizin de karşılığını sizler sayesinde alıyoruz arkadaşlar. Bundan da eminim. Çok teşekkür ederim sizlere. Her geçen gün e, izlenimlerimiz, e, şeylerin, abonelerimiz artmaya devam ediyor arkadaşlar. E, ve şimdilik arkadaşlar bu bugünlük bu kadar diyelim. Yeni videolarımızda, yeni içerik videolarımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz. Kendinize al, iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Yarınki Dünya Sıralaması Federasyonların puan e, videosunda görüşmek dileğiyle. Bakalım yarınki yarı final ve final e, musabakalarında e, dünya sıralaması ilk yirmi takımları neler yapacak, bunları sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak için eminim ki siz de bunu e, sabırsızlıkla bekliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, e, dostça kalın diyorum. Bay bayın.